Selam arkadaşlar, Nokia otuz üç on testlerine devam ediyoruz. Baya baya bir iyi telefonmuş bu yalnız. Sıra bunda. iPhone on iki Pro'yu üç yüz iPhone on iki Pro'yu otuz üç onla otuz <laughs> iPhone on iki Pro'yu otuz üç onun bataryasıyla çalıştırmaya denedik. Giriyoruz. Bir önceki bu arada Webtekno yine abone olduğumuz kişi be.
Nerede o otuz üç onlar diyor musun sen de? Serdar abi öncelikle sana çok teşekkür ediyoruz. Kapatmıyor musun?
Orhan abi abi.
Aa, pardon, özür dilerim.
<laughs> Yok abi, böyle serseri style otur. Merhaba Webtekno takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, Lütfi ile burada böyle bir çay içiyorduk biz. Güzel de bir ortamımız vardı. Yudumlarken Lütfi dedi ki
Arkadaşlar iPhone on iki Pro'nun bataryasını çıkartıp onun yerine Nokia otuz üç on efsanesinin bataryasını takarsak ne olur? Bunu test etmek istiyoruz.
Baya baya iyi.
eğer çalıştırırsak ne yapalım? Bir yılan oynayalım.
Yılan oynarız arkadaşlar. Şimdi bu olayı yapan bir abiyi bulduk biz arkadaşlar. Buca'da onun dükkanına doğru yavaş yavaş buradan yol alacağız. Bakalım yapabilecek mi yapamayacak mı? Ben de merak ediyorum.
Var be halimiz, çıkalım yola görelim.
Haydi.
Buca geto emaneti çek. Kaldırımda yürümeyen bir ton delikanlı genç. Gözü sana dönecek, diyecek yapıştıracak. Gece neşe verecek, bırak Kreuzberg gerek. Kasana basket, manzara misket. Gelenek bizde hep çalar son ses tape. O da Şahin'e select, burada yok Mustang. Çevirmenin önünde bile yanıyor lastik.
Evet arkadaşlar, biz geleceğimiz yere geldik. <laughs>
Arkamızda şu anda dükkan. İçeri gireceğiz.
Evet, çok enteresan bir giriş oldu ama dalalım.
Bakalım içeride neler dönecek. Hızlıca.
Dalıyorum.
Haydi.
Haberli işler.
Kolay gelsin, hayırlı işler. İlk defa geliyormuşuz gibi değil mi? Aa, aa buradayız abi.
Aa, burada mıydınız? Evet, olayımız belli. Videonun başına zaten söyledik ve cihaz burada abi. Ben sana şöyle cihazı vereyim ve yanına geleyim. Tepende dikileyim.
Teorik olarak yapabilecek miyiz?
Teorik olarak olur.
Pratikte?
Pratikte de inşallah.
Hadi bakalım.
<laughs> Umutlar yeşeriyor yine. Abi yerde iPhone duruyor, gözünü seveyim. Bu nasıl bir yerden? Abi burayı gördün mü sen?
Ne var abi orada?
Bu bildiğin böyle bir Webtekno'nun bizim mezarlık var ya, onun gibi bir mezarlığı var yani.
Wow, iyiymiş.
Nedir abi buradaki cihazların olayı? Böyle bir tane seçeyim mi rastgele, bakın ne çıkacak gerçekten.
Aa, G iki var lan burada. L G G iki var bak.
Bir şey çekeceğim şöyle bir, ne çıktı? Alcatel One Touch çıktı.
İşte onların hepsi böyle sahipleri bırakılıp da gelmeyen ama daha ileriki zamanda telefonum var denilen insanlar.
Aha. Bak ne var burada? En çok sevdiğim telefonlardan seksen iki on muydu bu? Neydi bu? altmış. Ben de çok biliyormuş gibi böyle sordum.
Bayağı salla. Hiç yaklaşmamış bile yani.
Çok alakası. seksen bir falan çıksaydı bari.
Şu anda yapılan işlemden birazcık size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz cihaz, cihazın ön tarafını doğrudan, yani telefonun ön tarafını doğrudan ısıtıyor. Biraz böyle ısıtmadan bu ekranı buradan sökmek mümkün değil çünkü ciddi silikon bir malzemeyle tutuyor ekran. Burada ekranda yazıyor derecede doksan dört derece, demin böyle doksan altıyı doksan yediyi vesaire gördük. Ama şu anda sabit olarak doksan dört derecede doksan üçe düştü. Farklı farklı yöntemlerle de bu ekran sökülebilir ama bu yöntemle hem pil sağlığı da böyle zarar görmemiş oluyor hem de doğrudan direkt ekran ısınıyor. Rahatlıkla da sökülüyor.
Evet şimdi korktun değil mi?
Birazdan sökeceğiz zaten.
Evet şimdi Nokia otuz üç onun ben biz gidiyoruz şu anda.
Merhaba. Sen ne düşünüyorsun? Çalıştırır mı batarya?
Sıkıldım ben, o yüzden bir yandan cips yiyorum.
Eski otuz üç onlar gibi telefon yok değil mi artık? Nerede o otuz üç onlar diyor musun sen?
Lan.
Nerede o otuz üç onlar diyor musun sen? Nerede o otuz üç onlar diyor musun sen?
Duygulandı abi. Kedi duygulandı.
Kurudum boğazım.
Aletimiz burada. Isındı. Sıcak sıcak bir iPhone on iki Pro'muz var şu anda.
Ve böyle rahatlıkla.
Biraz sağlam yapmışlar sanki abi. Ne diyorsun? Sen bayağı açmışsındır bu aletten.
Evet, şu şekilde yavaş yavaş.
Evet. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Şimdi abi bize birazcık bu olayın teknik detaylarından bahset. Bu cihaz iPhone on iki Pro. Ben şöyle bir çökeyim bir dakika. Bir çökeyim abi şöyle. Yok abi böyle serseri style otur. Şimdi bir otuz üç on bataryasıyla iPhone on iki Pro'yu nasıl çalıştırabiliriz? Çalışırsa neden çalışır? Nasıl çalışır?
Aslında düz basit mantık, artısına eksisine bağladığın her şey sonuçta aynı değerlerde çalışacak.
Hı hı.
Abi o zaman bu mantıkla iPhone bataryasıyla otuz üç on da çalıştırabiliriz.
Bağlarsan çalışacak.
Nasıl diğer videomuz?
Şu an telefon paramparça olacak arkadaşlar. Şu anda elinde tuttuğum batarya otuz üç on.
Evet.
Doğru. Çelik pil mi abi? Bir hafta gider mi? Bir hafta gitmiyorsa hiç girmeyelim abi bu işe.
Üç günü var.
üç gün rahat gider diyor Orhan abi. Göreceğiz birazdan. Enerjiyi bir verelim hayırlısıyla şu telefona.
Sanırım başardık.
Abi elma logosunu gördük. Şöyle bir ekranı bir kaldırabilir miyiz? Bir şu bataryayı bir görelim.
Tabii ki bu tarafta. Şu anda otuz üç onun bataryasına bağladı. Biraz kötü gözükse de işte kendi orijinal pili sökük. otuz üç on batarya bağlı ve zınk sesini de duymuşsunuzdur.
Bağlı değil. Ekrana da görüntümüz geldi. Şöyle bir kapatalım abi. Sen gir. Gir gir abi. Hop geldi abi görüntü. Ve gitti. Hadi bakalım. Başardık.
Abi bir daha açabiliyoruz mu ya? Çay içiyordum da ben. Çay varsa ben yok.
Evet, otuz üç on bataryasıyla şu anda iPhone on iki Pro'yu açmayı başardık.
Abi teknik detay istiyoruz senden. Şimdi bu açılıyor ama neden beş saniye sonra kapanıyor?
Bir de niye bir Ocak Perşembe'ye döndü abi?
O standart pili söktüğün zaman tarih en başa dönüyor. Hattı da takılı olmadığı için ve kablosu daha bağlantılı olmadığı için ayarlayamıyor.
Şu an cihaz sıfırlandı gibi bir nevi diyebiliriz.
Evet, oluyor.
yüzde sıfır kaldı gözüküyor ekranda pil.
Pil yüzde sıfır kaldı dedi.
Evet, onun, onun da nedeni pilin orta ayağı haberleşme hattıdır. Bağlı değildir buna. Sadece çalışması için bu şekilde bir sistem yaptığımız için şu anda açılacak düzeyde.
Tamam. Ama şu an teoride dediğimiz şey pratikte gerçekleşti. Bir orijinal otuz üç on bataryası mı abi?
Bu devirde orijinali zor ama otuz üç on batarya.
Tamam. O otuz üç ona taksak çalışır.
Tabii ki.
Şimdi mantık şöyle arkadaşlar. En basit mantıkla anlatıyorum. Şimdi bu
Ah, cidden öyle mi çıkacaksın? Ne demek istiyorsun? Lafı dolandırma. <laughs> Bir yerin mi ağrıyor? Baş ağrısı falan? Evde kalsan daha iyi sanki. Ne ya? Lafı dolandırma da söyle. Gerçekten mi? Söyleyeyim mi? Evet. Bir giydiğine bir bak. Az önce ne dediğimi duydunuz mu? Lafı dolandırma İngilizce'de nasıl denir? Keyiften bakalım mı?
Get to the point. Get to the point. Get to the point.
Get to the point. Bu ifade lafı
Bu altın, bu altında bir pil var. Bu pil hiçbir şekilde bu iPhone'a bağlı değil.
Şu zaten ayrı.
Evet, şurada şu.
Aynen sökülü durumda. Şunu bağlasak bu pille çalışacak. Ancak abi bunu söktü. Buradan iki tane kabloyu uzattı. Artı eksiye mi verdi?
Evet, artı eksiye bağladık.
Sonra bağladık ve dı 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 olay kapandı.
Gelecek sorulardan bir tanesi olabilir diye buradaki enerji kablosunu sökelim bir görülsün abi. Çünkü gelir. Şu an sökülü bir şekilde de hala çalışmaya devam ediyor.
E abi kapanmıyor.
Valla bir gaza geldi cihaz, bir şeyler oldu.
Yok.
Tuş kilidini açınca mı kapanıyor?
Tuş kilidini açınca direkt kapanıyor abi. Evet, gücü yetmiyor. Bu kadarını yetiyor.
Bizim hayalimiz şuydu bu arada.
Daha fazlasını yetmiyor.
Bu telefonu açabileceğiz ve şarjı dayanırsa içine bir yılan oyunu yükleyeceğiz marketten.
Yılan yükleriz diyorduk.
Olmadı ama canımız sağ olsun.
Evet, gücü yetmiyor. Bu kadarını yetiyor.
Bizim hayalimiz şuydu bu arada.
Daha fazlasını yetmiyor.
Bu telefonu açabileceğiz ve şarjı dayanırsa içine bir yılan oyunu yükleyeceğiz marketten.
Yılan yükleriz diyorduk.
Olmadı ama canımız sağ olsun. Günün sonunda iddia.
Bir dakika, ne diyor lan orada?
Evet, gücü yetmiyor. Bu kadarını yetiyor.
Bizim hayalimiz şuydu bu arada.
Daha fazlasını yetmiyor.
Bu telefonu açabileceğiz ve şarjı dayanırsa içine bir yılan oyunu yükleyeceğiz marketten.
Yılan yükleriz diyorduk.
Olmadı ama canımız sağ olsun. Günün sonunda iddiamızı karşıladık. Abi tuş kilidini açmayınca kapanmıyor yani. Bu neden?
Açınca şebekeyi falan görecek ya, haberleşecek o sırada.
He.
İşlemci gücüne ihtiyacı oluyor muhtemelen, o yüzden.
O zaman abi yine otuz üç onla sadece saate bakmak için kullanabiliriz o bataryayla.
Bence de kullanılır abi.
Yok, saatte sıfır gösterdiği için.
Çok mantıklı. Değil mi? Onu da ayarlayamıyoruz.
Ya ama günde iki kere doğruyu gösterecek. Olaya öyle
Doğru o zaman.
Doğru.
bakmak lazım.
Tamam.
O önemli abi. Şu an açmıyor bile. Çünkü enerjiyi de söktük. Şarj da olmuyor cihaz.
Son kez bir takalım diyorsanız.
Şarj ediyor. Bu arada otuz üç on bataryasını iPhone'un şarj aletiyle şarj ettik de diyebiliriz yani şu anda bu olayda yani.
Yani o da doğru. O da doğru. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Bak bir sürü şey diyebiliriz bununla ilgili ben.
Tekrardan geldi ekran. Abi eline koluna sağlık.
Ya sonuç itibariyle biz iddiamızı gerçekleştirdik.
Evet, gerçekleştirdik abi.
Baya baya çok şey var burada.
Bu videoyu da artık burada kapatmak düşüyor arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Serdar abi önce